Merhaba sevgili boğalar. Kendinizi daha dinç hissetmenizi sağlayacak uygulamalara yönelebilirsiniz. Spor veya daha iyi bir beslenme ya da uyku düzeni gibi konularla ilgili olarak çeşitli girişimleriniz olabilir. Bugün yirmi üç Haziran iki bin on dört Pazartesi, Ay günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen Ay, maddi manevi güvenlik arayışını öne çıkartıyor. Günün ilk yarısı maddi kavramlar ve sorumluluklar biraz karamsarlık yaratabilir. Günlük işlerimizde bazı engel ve kısıtlamalarla karşılaşmamız mümkün. Otorite kavramları ve aile büyükleriyle olan ilişkilerde dengeyi korumaya çalışmalıyız. Fazla iyimser beklentiler bizi yanıltabilir. Bugün Venüs İkizler Burcu'na geçecek. Venüs on dokuz Temmuz'a kadar İkizler Burcu'nda kalacak. Aşk, sevgi, ilişkilerle ilgili kavramlarda duygulardan daha fazla zihinsel iletişime önem verebiliriz. Sosyal olaylar biraz daha hareketlenirken iletişim, eğitim, seyahatler daha fazla ilgi alanımızda olabilirler.